Kahramanmaraş İstiklalspor Basketbol Takımı, yeni sezon için anlaşmaya vardığı oyuncular ile imza töreni düzenledi.
Şehrimize, bütün basketbol severlere hayırlı olmasını diliyorum. Bu oluşumun içinde olmaktan gerçekten mutluyum. Böyle bir oluşumun içinde hep beraber bütün şehir olarak inşallah başarıyı elde edeceğiz. İnşallah hedeflerimize ulaşacağız. Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun Yaşar'cığım.
Törene kulüp başkanı, yönetim kurulu üyeleri, teknik ekip ve yeni transferler katıldı. Kulüp yönetimi, yeni oyuncular ve teknik ekiple birlikte büyük başarılara imza atarak şehrin turizmine de katkı sağlamayı hedeflediklerini belirtti.
Biliyorsunuz tarihte ilk kez Kahramanmaraş'ta bir basketbol kulübü profesyonel olarak faaliyet gösterecek. İkinci ligden faaliyetimize başlıyoruz. Güçlü bir kadro kurmaya çalıştık. Öncelikle bu konuda tabii Hikmet Gümüşer sevgili As Başkanımın yoğun gayreti ve isteği oldu. O da yaklaşık birkaç aydır bu konuda yoğun bir mesai harcamakta. Çok büyük bir boşluğu doldurduğumuzu düşünüyorum. Ligler başladığında da hep birlikte bu şehirde her hafta spor heyecanı yaşayacağız. Dolayısıyla şehrimizde artık bir spor kenti olma yolunda hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ben sözü Hikmet Gümüşer arkadaşıma bırakıyorum. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum bu konuda yoğun emeği için.
Gaffar Başkan'ın da dediği gibi İstiklal Spor Kulübü bir spor kulübü. Yani sadece futboldan ibaret değil, aynı zamanda şehrimizde son derece yüksek potansiyeli olan basketbolu da canlandıracak ve basketbola da emek verecek, basketbol alanında da başarılara imza atacak çok güzel bir spor kulübü oldu. Kahramanmaraş tarihinde ilk kez basketbol profesyonel liginde ikinci ligden başlamak suretiyle bir takım kurduk. İnşallah hedefimiz basketbol birinci ligine, ardından da Süper Lig'e çıkmak olacak. Biz şehir olarak yalnızca sanayide güçlü olmak istemiyoruz. Bunun haricinde spor ve turizmde de güçlü olmak istiyoruz. Ve bir spor kulübünün sadece spor branşında değil, aynı zamanda şehrin turizmine de, buradaki ticarete de çok önemli katkılar sunacağına inanıyoruz. Burası bir Kahramanmaraş takımı. Tamamen transferlerle doldurmak istemedik dışarıdan. Bunun için de şehrimizin önemli oyuncularını kadromuza kattık. Kahramanmaraş mayası olsun ve burada yeni yeni oyunculara ev sahipliği yapsın, onları geliştirsin istiyoruz. Şehrimizin basketbol takımı da tıpkı futbol takımı gibi hayırlı uğurlu olsun.